Senin duvarların kadar benim kanatlarım var Gerek yok kadar güzel aydıraklarım var Çilek kokan hayallerim güneşli günlerim var Bak göründüğü kadar benim değil durumlar Aşk beni bir kere cilt O da ben istersem Ya sever ya yaşlandırırsın Nasıl yaz mükemmel olmasın mükemmel her şeye yeter bir mucize usulmasın hep adil olmasın hayat bu inanmaya değer senin duvarların kadar benim kanatlarım var dik yokuşların kadar su kaydıraklarım var çilek kokan hayallerim güneşli günlerim var bak göründüğü kadar mühim değil durumlar aşk beni bir kerecik kandırırsın o da beni istersen Ya sever ya ruhunu yaşlandırırsın Nasıl istersen boş Tarih bizi yazmasın, mükemmel olmasın Benim kalbim her şeye yeter bir mucize sunmasın, hep adil olmasın, hayat inanmaya